Aa, life checklist. Herkes saysın bakayım kaç tanesi tikli chatte. Doğmuş olun. Tamam, 1. Adım at 2. İlk kelimelerini söyle 3. Okumayı öğren 4. Arkadaşın olsun. Learn, bisiklet sürmeyi öğren 6.
Allah.
Yaklam ararda eşimiz, dostumuz, arkadaşımız. 6. Kitap oku 7. Yüzmeyi öğren 8. İlkokulu bitir 9. Spor yap 10.
Ülkenin %49'u elendi o sorudan.
<laughs> Uçakla uç. Bota bin. Trene bin. Ha, sür. Bot sür.
Yok yok.
Ha, ine diyormuş, tamam.
Sürmüyor sürmüyor.
Helikoptere binmedim. Okyanusu gör. Gördüm. Akdeniz Okyanusu o kadar güzel ki arkadaşlar. Snow. Aa, okyanus görmedim lan ben düşününce. Okyanus görmedim. Kar gör. Kardan adam yap. Ortaokulu bitir. Konsere git. Kampa git. Roller coaster'a bin. Binmedim. Enstrüman çal. Flüt. Öp. Kredi kartım var. Araba sür. Yolculuğa çık. Başka şehire git. Konuşma yap. Liseden mezun ol. Başka dil öğren. Para. Yatırım yap biraz. İdolünle buluş. İdolüm yok ki amına koyayım ya. İdolünle buluş. Acayip kötü bir hata yap. Ödül kazan. Bildiğiniz gibi fotoğrafımız bile var. Dağa tırman. Maraton koş. Yemek pişirdik. Ama hani ne anlamda diyorsa. Mağara gez. Mağaranın içini keşfet. Volkan gör. Gördüm Hasan Dağı. Ya ciddi abi bu.
Erciyes Dağı'nı gördün mü dayı?
Görmedim. O da mı volkan?
Tabii.
Kolejden mezun ol. Mezun olduk. Uzun ilişkimiz. Get dumped. Yok.
Ayrılınsın senden.
Yok. Benden ki dostum kimse ayrılamaz.
Kimse yapamaz, doğru.
Sadece kurşunla ayrılabilir. Kontrat imzala. İşin olsun. Yüksel. Promote. Yayıncılıkta hadi diyelim yükseldik. Promote onu. Paycheck almadım. Kovulma olmadı hiç. Haberlere çık çıktık. Vote in an election. Ananın amı. Seçimde oy verdim mi?
Bugün yaptık.
Evet, verdim. Switch careers. Evet.
Evet, ucube RP yayıncılığından buraya geldik.
Evet. <laughs> Sikerim senin belanı. Yakında yapacağız bak beraber tekrar. Sikerim belanı.
Pardon, şaka yaptım, pardon.
Ev al, almadım. Nişanlan yok. Evlen yok. Çocuğun olsun yok. Çocuğuna öğret. Çocuğuna çocuğuna.
Dirty hapiste değil miydi?
Çocuğunun mezun olması yok. Yok. Emekli ol yok.
Solar Eclipse.
Güneş tutulması görmüşsündür.
Evet. Şimdi travel the world. Bütün dünyayı gezmem. 100 yaşında ol. Hayat checklistini tamamla. Arkadaşlar 42. Sizin kaç?
Ben geçtim seni bu arada.
Kaç senin?
İdolümle tanıştım.
Harbi mi lan, kim?
Kovuldum. Swaggybark.
Ananı sikeyim.
Terk edildim.
He.
Para kazandım. O kadar. 43, 44, 45, 46'yım ben.
Oha. Arkadaşlar bak, vote in election sikerim bu seçim yasağı diyorsunuz. Ben ne alaka seçimle alakalı bir şey yapmıyorum ya. Sikeceğim belanızı artık ha. Sevgili YouTube, yayınlara gelmeye ne dersin? Yayınlarda beraber eğleniyoruz, gülüyoruz, beraber vakit geçiriyoruz. Lütfen gel.